Ama aynı marka herhalde.
Evet. Yok, farklı markalar.
Farklı mı markalar?
Bir tanesi şu mesela beyaz altın deri kayışlı Patek Philippe markası.
Evet. Evet.
E, Nautilus modeli. E,
Yani bunlar da Rolex kadar, Rolex'ten bile daha çok tanınmış aslında, değil mi?
tabii aslında yani e, Patek e, dünyanın e, saat konusunda e, bir numarada gelen şirkettir.
Evet. Evet.
Ondan sonra işte ta- tanıdığımız diğer markalar vardır.
Evet.
Fakat Patek çok e, önemli bir markadır. Tabii
Özellikle saat koleksiyonu yapanlar herhalde bilirler bu tür şeyleri.
evet. Evet evet tabii tabii tabii. Yani mesela böyle bir saat yaklaşık yirmi beş bin euro.
Evet.
E, bu saatin özelliği e, uzun zaman bekleme süresi olması. Yani bu saati mesela normal e, bir yere girip sipariş ettiğiniz zaman yaklaşık beş yıl bekleme müddeti var.
İnanılmaz. Gerçekten. beş yıl bekleyeceksiniz sipariş ettiğinizde.
Siparişi veriyorsunuz, beş yıl bekliyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra telefon açıyorlar, <laughs> gelip alın diyorlar saatinizi.
Yani bu Rolex veya bir...
Bizde hazır ama bizde e, her zaman mevcuttur.
Evet, bulabilirler.
Tabii tabii. w w w nokta cologne watch nokta d e'de bütün vatandaşlarımız girip e, elimizde olan bütün saatleri, işte ne zaman e, üretilmiş, fiyatı nedir, önceden neydi, şimdi nedir, hepsini görebilirler. Cologne Watch'tan bizim insanımıza sevgiler.
Sevgili izleyenlerimiz, kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra Bizim İnsanımız tüm hızıyla devam edecek. Show Türk'ten ayrılmayın.
Atlantik Halı ve Bartline'ın sunduğu ve Burg Immo Finans'ın katkılarıyla hazırlanan Bizim İnsanımız programı reklamlardan sonra devam edecek.
Acısı.
Atlantik Halı ve Bartline'ın sunduğu ve Burg Immo Finans'ın katkılarıyla hazırlanan Bizim İnsanımız programı devam ediyor.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Ahenk Türk Müziği Topluluğu Derneği önemli bir hizmet daha vermeye karar vermiş olup Türk-Alman Toplumu Stuttgart Çocuk Korosu'nu yirmi yedi Eylül iki bin dokuz Pazar gününden itibaren faaliyete geçirecektir. Bu koroyu da yine klasik Türk musikisi üzerine dünyada önemli bir isim olan İstanbul Radyosu Koro Şefi Sayın Mustafa Doğan Dikmen çalıştıracaktır.
İnsanlarımızın önemli bir kısmı Yeşiller ve Sosyal Demokratlara kendilerini yakın hissediyorlar. Sosyal Demokratların seçmen kitlesine bakıldığında Türk kökenli seçmen kitlesi oldukça yüksek.
Mesela Türkiye'ye gittiğim dönemler e, orada var yani bunu bu tipte bayan dergilerimiz yer alıyor, var yani. Pratik bilgiler bulunan sağlık, moda ile ilgili bayan dergileri var, birçok bayan dergileri.
Şu anda bu otelde kalıyoruz. Bu gecemizi burada düzenledik. Söylemesi ayıp, kahvaltı ekstra ve fiyatı yirmi üç euro.
Bir gelin bakın o yirmi üç euro eder mi o kahvaltı? Ama ne yazık ki Türkiye'nin imajı o kadar kötü ki beş yıldızlı otel dönem dönem ye iç her şey bedava yirmi euro.
Name. Mehmet. O Vorname. E, For Mehmet.
Soy ismisi papa, soy ismisi.
Soy ismisi.
Bugün yirmi yedi Eylül Pazar. Özellikle Almanya'daki yaşayan vatandaşlarımızın geleceğini yakından ilgilendiren seçim günü. Alman vatandaşı olanlar mutlaka oylarını bugün saat on sekize kadar kullansınlar. Türk kökenli vatandaşlarımıza oylarınızı vermeniz biz buradaki yaşayan vatandaşlarımız için olumlu olacaktır. Evet sevgili izleyenlerimiz, bu ayın yirmi yedisinde seçimler var. Yanımızda Cem Özdemir var. Merhabalar Cem Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız? Çalışmalar nasıl gidiyor bu arada? Seçim çalışmaları oldukça yoğunsunuz gördüğüm kadarıyla. Her zamanınız, her dakikanız, saniyeniz önemli. Buradan e, bazı şeyleri açıklayabilir miyiz seyircilerimize?
Ya şimdi seçim kampanyası büyük bir ölçüde geride kaldı artık. Biz oy sandıkları kapanana kadar, yani saat altıya kadar yine mücadeleye devam edeceğiz. Çünkü her seçmen önemli, her oy önemli. E, kıl payı bir yarışa benziyor, öyle görünüyor. E, Hristiyan Demokratlar, e, Birlik Partiler, yani liberallerle birlikte hükümeti kurmak istiyorlar. Bizim gönlümüzde yatan tabii ki onların ötesinde bir hükümet. Büyük koalisyon devamını da istemiyoruz. Çünkü büyük koalisyonda iki büyük parti birbirini bloke ediyorlar. Yani ileri ne geri gidiliyor. Ee, tabii iki, iki, iki parti koalisyonu da önlemeye çalışacağız.
İstemiyorsunuz öyle bir şey koalisyon olarak.
Dolayısıyla Yeşillerin güçlü olması çok önemli. Elimizden geleni yapıyoruz. Benim, benim tabii bir de ayrı bir kampanyam var. Almanya genelindeki kampanya ötesinde bir de Stuttgart seçim bölgesinde, yani dar bölgede doğrudan adayım. Orayı da kazanmayı hedefliyorum.
Ya hakikaten e, Türkler açısından gurur verici, yaklaşık yüzde yetmiş dokuz nokta iki payında partide başkan seçildiniz. Peki o anda duygularınız nasıldı? Onu kazandıktan sonra bekliyor muydunuz böyle bir sonucu?
Ee, yani baştan öyle görünüyordu tabii ki, parti başkanlığında delege toplantısı seçileceğim gibi görünüyordu. Yani partiden de geniş kesimlerden destek alıyordum ama tabii ki çok sevindim. Zaten seçildikten sonra da bu başarımı birinci kuşağa e, yani şükranlarımı sundum. Çünkü birinci kuşak olmasaydı bizler olmazdık. Dolayısıyla o an e, annemi, babamı ve o kuşağı hatırladım.
Yani siyasete de başlangıcınız belki annenizin babanızın etkisi oldu mu bunda? Desteği oldu mu size gerçekten?
Kesinlikle, yani öğretmenlerim, çevrem, annem, babam e, hepsinin e, etkisi oldu. Şöyle oldu işte, eskiden meşhur e, büyüklerimiz hatırlar, Köln Radyosu vardı o, o dönemde. E, sizin gibi kanallarımız yoktu daha. E, Çanakkale anten yoktu. E, dolayısıyla Türkçe haber almanın tek yolu Köln'den gelen, yani W D R kanalına bağlı olan Köln Radyosu vardı. Bir de televizyonda da her hafta sonu iki haftada bir kısa bir program vardı. Bunun ötesinde bir haber kaynağımız yoktu. Dolayısıyla çocukken hep Köln Radyosu izlenirdi. Yani olan bitenler, haberler çok önem taşıyordu bizim için.
Haftada bir gün müydü, her gün müydü? Ben burada yaşamadım.
Her gün, her gün haberler vardı. Ee, ve oradaki seslerle biz yetiştik. Daha sonra hatta oradaki muhabir arkadaşlarla tanıştığımda yani böyle neredeyse önümü ilikleyecek hale gelmiştim. Çünkü o seslerle ben büyüdüm. Radyoda her akşam onların sesini duyuyordum. Bugün tabii radyo kültürü büyük bir ölçüde kayboldu ne yazık ki toplumumuzda. Ee, televizyon o yerini büyük bir ölçüde gazeteler aldı. Yani siyaset bizim evde konuşulurdu. Ama bizim e, annem babam siyasetle ilgilenmedi. Yani doğrudan bir siyasi partiye girmediler hiçbir zaman. Buradaki birçok birinci kuşak insanlar gibi onlar da Türkiye'deki olan bitenleri, buradaki olan bitenleri evde konuşuyorduk.
Peki beklentileriniz nedir? Yani hakikaten e, olumlu geçeceğine inanıyor musunuz bu seçimlerin? Özellikle hani biz duyuruda bulunmak istiyoruz. Bir Türk olarak sizin bir yere gelmeniz, başkan olmanız, inşallah seçilirsiniz. Umudumuz öyle. Buradan duyurmak istediğiniz bazı şeyler var mı? Buradan Türk insanına, önümüzdeki zamanlardaki yapacağınız çalışmalardan dolayı.
Yani insanlarımızın önemli bir kısmı Yeşiller ve Sosyal Demokratları kendilerini yakın hissediyorlar. Sosyal Demokratların seçmen kitlesine bakıldığında Türk kökenli seçmen kitlesi oldukça yüksek. Bunun tabii sebepleri çok basit. Ee, birçok insanımız işçi olarak buraya geldi. Dolayısıyla işçilerin e, sendikalar üzerinden sosyal demokratlara yakınlık hissetmesi doğal, çok doğal. Ama şöyle bir düşünüyorum, sosyal demokratlar bizimle birlikte yedi sene iktidardaydı. Daha sonra büyük koalisyonda, yani olası en büyük koalisyon Hristiyan Birlik Partileri ve Sosyal Demokratlar birlikte dört sene koalisyon kurdu. Çok iyi hatırlıyorum, vatandaşlık yasası, çift vatandaşlık tartışıldığında Sosyal Demokratlar ne zorluklar yaşadık bu konuda. Şimdi bakıyorum büyük koalisyonda yerel seçim hakkı getirilecekti. Gelmedi. Yani Hristiyan Demokratlarla birlikte yapamadığın takdirde kiminle yapacaksın? Yani şu andaki seçim kampanyasına bakıyorum, işte arkadaşlarımız Müntefering, Steinmeier bol keseden vaat veriyorlar Türk derneklere gittiğinde. Benim için önemli olan Türk derneklerinde verdiğin sözler değil. O, oradaki verdiğin sözleri sen Alman seçim kitlesine de söylüyor musun? Biz yapıyoruz. Yani ben Türk derneğine gittiğimde farklı konuşup da Almanlara gittiğimde farklı konuşmuyorum. Sosyal Demokratlar aynı şeyleri söylüyor.
Aynı, aynı şeyleri söylüyorsunuz. Vaatler farklı değil yani.
Çünkü önemli olan bulunduğun kesime göre ağzını değiştirmeyeceksin. Sosyal Demokratlar bunu baştan beri hep öyle yapıyorlar. Çevrecilere gittiğinde bizden fazla yeşil oluyorlar. Sendikalara gittiğinde sol partiyi solluyorlar. Türk toplumuna gittiğinde de bizi solluyorlar. Ama uygulamaya geldiğinde karşımızdaki sosyal demokratlarla sokaktaki o sloganlar birbirine taban tabana zıt. İnsanların bunu hatırlamasını diliyorum. Yani eğer sosyal demokratların iyi politika yapmasını istiyorsanız onları yanına güçlü bir Yeşiller Partisi göndermekte fayda var.
Son olarak buradan Avrupalı Türklere söylemek istediğiniz bir mesajınız var mı?
E madem ki pazar